Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pe Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Tek başımayım. Karakterimi bir önceki Hunger Games videosunda söylediğim gibi arkadaşlar yaptım. Kulaklığı düzelttim. Böyle <clears throat> hemen ağaç kesmeye başlayalım. <coughs> Ah, ne oldu? Tamam. Arkadaşlar hemen ağaç keseceğiz, ev yapacağız. Survival serisine başlıyoruz dediğim gibi. <clears throat> Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bu beyaz açmış. Sadece hafta içleri video gelecek. Ay, hafta sonları işte. Çünkü hafta içi benim okulum var. Ya böyle. Hafta sonları da gelmeyebilir. Sınavlar başladığında. Ama ya, video çekmeye çalışacağım. <clears throat> Aşağı mı düştü? Aldım galiba. <clears throat> Tamam. Hadi ya. Ya böyle arkadaşlar. Ve konuşacak fazla bir şey de yok. O yüzden pek fazla konuşamıyorum. <coughs> Hastayım biraz daha. En iyisi bugün bir de online kafa topu çekeyim. Evet. Öyle yapayım. Online kafa topu videosu gelecek arkadaşlar. Şunları keseyim. <coughs> Heh, tamam. O koyun çok iyi. Zorluk sıfır da şu an. Biraz gelişeyim, ev falan yapayım. Ondan sonra bir veya iki tık açarım. <coughs> Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatayım. <clears throat> Biraz ağaç kesince daha devam ederiz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. 40 tane ağaç kestim. Daha fazla da kesemedim. Üşendim. <clears throat> Maden sandım burayı da <clears throat> değilmiş. <clears throat> Şuraya doğru gideyim. Evimi yer altına yapmak istiyorum. Şunları dönüştüreyim. Bir tane kürek yapacağım. Bir tane de kazma. Biraz taş kazacağım. Oha, bir şey itti lan beni. Şunları şey yapayım. <coughs> Kazayım. Hadi hadi. Bir bakayım. Şunu şuraya koyayım. Kazma yapayım. Kazmaya devam. Kömür mü dedim de değilmiş. Keşke hepsini dönüştürmeseydim ya ağaçların. Şunu en iyisi keseyim de <coughs> odun kömürü yapayım. Fakirlikle odun kömürü yapıyoruz.
İnşallah sesim duyuluyordur. Oyunun sesini biraz kısayım ben. Sesimin daha güzel gelebilmesi için oyunun sesini kıstım. Bu 6 taneyi de odun kömür yapayım. Koyayım 10 tane. <coughs> Şunları kazıyım. Şunu da. Heh, tamam. Birazcık. <coughs> Tamam. Çubuk yapmamız lazım. Demir lazım bana ya. Aha, kömür. İlk madenimiz. Keşke demir çıksaydı ya. <coughs> Ah. Şunu şöyle çıkayım. 12 tane oldu. Tamam. Aa, akşam oluyor. Zorluk kapalı zaten de. İlk hafta için kapattım. Şu odun kömürlerini harcayayım gitsin ya. Bir de chest yapmam lazım benim.
Ne yapalım? Şunu koyalım, şunu. Şunu koyayım da. Bir dakika, benim çubuğum. Tamam. Bir de taş kürek yapacağım. Belki şunları bir koyalım. <coughs> Şunları koyayım. <clears throat> Bir dakika. İki tane alayım bundan. Çubuk yapayım. Tamam. Şimdi şunları koyayım. Bunu alayım, bunu. Tamam. <coughs> Bir de yemek alayım. Yeter. <coughs> Şuradan çıkayım da. Biraz taş kazayım. Kale yapayım. Aynen. Ben kale yapacağım arkadaşlar. Dur, meşale almadım. Nerede ya? Bir dakika, parlaklık. Tamam, full. <coughs> Ne yapacaktım ben ya? Ne yapacaktım unuttum. Harbiden unuttum. Şu an düşünüyorum. Geldim. Geldim. Harbiden ne yapacağımı unuttum. Kale yapacağım dedim. Ha, meşale alacaktım. Doğru, şimdi aklıma geldi. Şöyle geriye gideyim. Kale yapacağım. <clears throat> Şuraya kazmam kırılacak. Yenisini yaparım.
Oh. Kapat kapat. Kapatamadım mı? Uf. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yeni bir kazma yapayım. Bu nasıl yapılıyormuş ya? Blaze Rod. <coughs> Ya konuşmayı unuttum valla. <clears throat> Ha, kırıldı. Biraz kazıyım taş. Şöyle yapayım. Ha tamam. İyi taş kazdım. Ben kendime göre bir kale yapayım. En iyisi videoyu bitireyim ben. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.